Esselamu Aleyküm. Mübarek bir cumayı yine geride bıraktık. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi bizi nefsimize bırakma ya Rabbi. Destur ya Seyyidi, destur ya Sultan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir iki kelime yine söyleyelim inşallah. Çünkü vakit öyle bir zaman oldu ki Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda ümmetim 73 fırkaya bölünecektir. 72'si delalette, birisi sırat-ı mustakimde olacak diyerekten ümmeti uyarmış. Cenab-ı Rabbul Alemin bizlere akıl vermiş. Aklımızı kullanalım inşallah. Yanlış yolda olmayız demeyelim. Çünkü İmam-ı Azam Hazretleri ki büyük bir alim, büyük bir ulema olduğu halde ben 99 tane şeyh değiştirdim. Eğerse Cafer-i Sadık'ı bulmamış olsaydım imansız gidecektim diyecek kadar tehlikeli görüyor yanlış kişileri seçmeyi. Sahtekar hocalar var, sahtekar cemaat liderleri var, sahtekar imamlar var, sahtekar şeyhler var. Bunlara dikkat çekmek için 3-5 kelime inşallah arz edelim. Yıllar yılı bugün öyle bir olmuş ki at izi it izine karışmış. Yani kimin doğru yolda, kimin doğru yolda kalbiniz mutmain oluncaya kadar bilhassa ki şeyhler, ulemalar, cemaat liderleri insanları sıkı sıkıya disiplin altında tutmaya çalışıyorlar. Sakın şuraya gitme, sakın şunu yapma, sakın şöyle yapma. Kendi bulunduğu cemaatini hiçbir tarafa gitmemeye, o birilerini şöyle böyle yapmaya zorluyorlar. Kendinizin, kalbinizin mutmain olduğu müddetçe şahısları, insanları takip edin. Kalbiniz mutmain değilse, gönlünüz mutmain değilse arayın. Arayış içerisinde olun. Rabbimle kalbimiz mutmain olduğu müddetçe ben buradan 99'da şeyhimden izin alıp Konya'ya gittiğimde Bir sürü cemaatler, gruplar bizi çağırdılar. Şeyhime sordum, şeyhim ne yapayım? Beni çağırıyorlar, gideyim mi dedi. Evladım dedi, 100 tane cemaat gruplar varsa hepsine gitmeye izin var sana. Kalbin mutmain olduğu müddetçe istifade ediyorsun. İstifade ediyorsan hepsine git. İstifade etmiyorsan gidip boşu boşuna vaktini harcama. Onun için çok dikkat edin. Bugün çok önemli olan bir husus, yanlış yola gittiğiniz zaman sizi boşu boşunuza hem vaktinizi kaybeder, hem bunalıma hem şeye sokarlar sizi. Onun için çok dikkat etmemiz lazım. İnşallah bu şeye dikkat edelim. Çünkü insanın şimdi yeni yeni çakma hocalar çıkmış, çakma şeyhler çıkmış, çakma ulemalar çıkmış. Yunus Emre'miz dört kitabın manası la ilahe illallah, la ilahe illallah. Kitaplarda yazılı, gönüllerde gizlidir. Söylenecek söz budur, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Şeyhimiz derdi ki her la ilahe illallah'a Cenab-ı Rabbul Alemin bir yeşil kuş cihetinden bir melek halk eder. O seni zikir etmek için cennete yükselir. Şimdi yeni çıkan ulemalar, şeyhler, şeyler türemiş. Bizim gelip de 3-5 kelam konuşmaya haddimiz değil. Ama makam-ı Muhammedi minberleri ve mihrapları zanguçlar, ehil olmayan, liyakatsız insanlar çıktığı için 3-5 kelime söylemeye şey gördük. Doğru insanları takip edelim. Doğru insanlarla beraber olalım. Allah yar ve yardımcımızdır inşallah. Şimdi yeni çakma hocalar çıkmış, sahte şeyhler çıkmış, sahte şeyler çıkmış. İslam öyle bir mukaddesiyeti, öyle bir ruhaniyeti, öyle bir şeyi vardır ki hocalar Tahta kurusu yine mübarek. Tahta kurusunun ayağındaki bir kıl dahi olamayacak kadar zavallı cana olmuşlar. Tahta kurusu dergaha musallat oldu yıllarca önce. Tahta kurusu musallat olunca gelip dergahta kalanlar, benim misafirhane vardı. Birkaç tanesi benim misafirhaneye geldi. 3-5 tahta kurusu bizim misafirhaneye de geldi. 4 ay oda boş kaldı. Odayı şey yapamadık. Ta ilaçlayalım edelim. Bir gün dergahta gittim, tahta kurusu varmış. Neredeymiş diyerekten. Eğildim, arkada namazı kıldım. Orada halıyı kaldırdım. Karınca yuvası gibi, oğul gibi şeyin altı. Rahmetlik Tahsin, Allah rahmet eylesin. Ta Ankara'dan elma ilacı bilmem ne varmış, o da kanser yapar, şu bu yapar diyerekten yasakmış. Buldu getirdi bir arkadaşım, bir tanesi buldu getirdi. Dergaha septiler, şu yaptılar, bu yaptılar, tükettiler. Bizim de evdekini tüketene kadar 3-5 ayımız geçti. Tahta kurusunun ilmine girelim dedik. Bir girdik, internetten baktık nasıl tükenir eder diyerekten. O mübarek hayvan o tahtanın arasında rızkını gözetirmiş, bakarmış. Yemeden içmeden 9 ay ölmeden yaşayacak kadar, rızkı varsa gelirse, birisi yatağa gelirse her gün iner, karnını doyur gider. Ama rızık gelmediği zaman o tahtanın arasında diyor, bu belgeselde gösteriyor. 9 ay o tahtanın arasında gözedir orada rızkını. 9 ay yemeden içmeden yaşıyor. Ben şimdi buradan çakma hocalara, çakma şeyhlere sesleniyorum. Bir tahta kurusu 9 ay, 10 ay o şeyin içerisinde bakkalıyor da. Şimdi Cenab-ı Rabbul Alemin Kur'an-ı Azimuşşan'ında ve lekad kerremne beni Adem diyor. Ben insanı en yüksek meziyette yarattım. Ben insanı en yüksek meziyette yarattım. O zaman Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Rabbul Alemin insanoğlunu en yüksek meziyette yarattım diyorsa, tahta kurusu 9 ay yaşıyorsa, ben de bizim çakma şeyhleri, hacıları, hocaları camiye davet ediyorum. Hani YouTube'da çıkar şimdi, YouTube beleş maşallah. Herkes ağzı olan konuşuyor. Bak biz de çıkmış konuşuyor. Çıkıp da camilerde kendine güvenen hoca, molla, alim, cemaat lideri varsa, Çamlıca'yı ziyaret ettim. Erdoğan Baba orada cami yaptırmış Çamlıca'da. Girerkenden dikkatimi çekti, hoşuma gitti. Bekçiye sordum.
Kapıdaki şeye, korumalara dedim ki bu cami ne zaman kapanıyor? Sabaha kadar açık. Ha dedim, maşallah çok hoş. Hoşuma gitti. Güzel gitti. Çakma şeyhlere, ulemalara, makam-ı Muhammedi'yi işgal eden, minberleri, mihrapları işgal eden zanguçlara sesleniyorum. Eğer bir tahta kurusu kadar olabiliyorsanız gelin Hodri meydan, girelim caminin içerisine. Yemeden içmeden 3 gün, 7 gün, 40 gün bakalım. Hacılığınız, hocalığınız, şeyhliğiniz, bizim çakma şeyhlere de söyleyelim. Ben 30 yıl Şeyh Nazım Hazretleri'ni takip ediyorum. Bizim çakma şeyhlere de dünyayı geziyorlar. Biz Şeyh Nazım'ın 3 tane aslanı diyerekten geziyor. Bakayım şeyh misiniz, şeytan mısınız? Gösterelim size. Buyursunlar. Varsa kendine güvenen, girecek caminin içerisine. 3 gün, 7 gün, 40 gün kameraların önünde. Yahudiler de gelsin, Hristiyanlar da gelsin. Hangi din bakalım gerçekmiş? İslam dini yaşayan dindir. Camiye girelim kameraların önünde. 3 gün, 7 gün, 40 gün kalalım. Eğerse Rabbim Kur'an-ı Azimuşşan'ında ve lekad kerremne beni Adem diyor. Beni yaşatmayacaksa ben diyeceğim ki bu Allah yalan söylüyor. Ve lekad kerremne beni tahta kurusu olması gerekirdi. Veyahut ve lekad kerremne beni korkaday. Timsah. O mübarek timsah da senede bir defa yiyormuş diyor. Senede orada geçen hayvanlardan bir ayağından yakalayıp yutuyor o hayvanı. Senede bir defa yer, bir sene onunla geçinir. Eğer çok şanslıysa diyor, belgeselde gösteriyor. Eğer çok şanslıysa 2 defa yeme şansını yakalıyor diyor. Ama %99 bir defa yakalamakla yaşamlarını devam ettiriyorlar. Senede bir defa yiyor, onunla geçiniyor. Eğer Cenab-ı Rabbul Alemin insanoğlu için ve lekad kerremne beni Adem, Adem en yüksek bir meziyette yarattım. Öyle çıkıp televizyonlarda kendilerini methetmek değil. Varsa kendisine güvenen Yahudilerde, Hristiyanlarda, poplarda, toplarda, Budistlerde, şeyhlerde, ulemalarda, çakma şeyhlerde, çakma mollalarda. Buyurun. Girelim camiye. Camide kalalım. 3 gün, 7 gün, 40 gün kalacağız. Eğerse o Allah beni yaşatmayacaksa öyle bir Allah tanımıyoruz biz. 9 ay bir tahta kurusunu yaşatacak da bizim için diyecek ki وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِ Adem. Eğer bizi yaşatmayacaksa demek ki o Allah yalan söylüyor. Kur'an-ı Azimuşşan'da yalan söylüyor.
İslam'da sırrı Muhammedi vardır. Delikanlıysanız, kendinize güveniyorsanız buyurun hodri meydan. Çıkalım Çamlıca Camisi'ne. Çamlıca Camisi'nde şeyhler, ulemalar kim kendisine güveniyorsa gelsin. Öyle çıkıp da meydanı boş görüp aha şu şöyledir, bu böyledir, şeyhlere, ulemalara, şulara, bulara atma. Doğru atıyorlar, onlar da atıyorlar. Ama şeyhlerin de %99'u çakma olduğu için onlar da atıyor. Ama İslam'da yaşayan bir kuvvet vardır. Görünmez bir kuvvet vardır. Ne diyor Yunus? Biz alim değiliz, ulema değiliz. Şeyh değiliz, bir şey değiliz. Ama makam-ı Muhammedi zanguçlar işgal ettiği için 3-5 kelime insanları uyarmak için, insanlar kendi kendilerine şey yapmak için çıkalım camilerde, bakalım bakalım. Bir tahta kurusu kadar olabiliyor musunuz yoksa olamıyor musunuz? Onun için herkes kendi haddini bilsin. Herkes kendi haddini bilsin. Herkes ne yapacağını iyi bilsin, ona göre konuşsun, ona göre şey yapsın. İslam'da yaşayan bir kuvvet vardır. Ne diyor Mevlid-i Şerif'in yazarı? Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür gümle günah misli hezan. Bir kere Allah desen dökülür cümle günah diyor. Kaç defa Allah diyorsun şeyh, çakma şeyhler, hocalar, ulemalar. Bir terke Allah demekle diyor, dökülür bütün günahlarınız. Onun için İslam'da yaşayan bir sır vardır. İslam'da yaşayan bir heybet vardır. Allah nasip etsin inşallah. O heybetten giyenlerden bizi de nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Sırat-ı müstakimden Allah bizi ayırmasın. Bizi nefsimize bir an olsun bırakmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.